Şimdi gelelim bu enerjiyle aslında Cumhuriyet kadınlarının yaptığı muazzam projelere. Demin Mavi yazmış, Cumhuriyet Bayramı'nı Cumhuriyet Kadınları kutlar. Cumhuriyet Kadını diye bir şey yok aslına bakarsanız. Bütün kadınlar Cumhuriyet Kadını. Şöyle ki hepsi Türkiye için çalışıyorlar, üretiyorlar ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Vazgeçmeyen bilim kadınları. Ekrana 3 değerli kadını getireceğim birazdan ve onların senelerdir gerçekleştirdiği bir projenin ayrıntılarını aktaracağım aslına bakarsanız. Onun için de heyecanlıyım. Günlerdir bu yayına hazırlanıyorlar değerli hocalarım da, ben de öyle. Önce L'Oreal Türkiye'nin genel müdürü ve yıllardır devam eden Bilim Kadınları Projesi'nin şimdiki öncü ismi Sinem Hanım'ı ekrana davet etmek istiyorum. Sinem Hanım hoş geldiniz. Sinem Sandıkçı Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
İş yerinden bağlanıyor gördüğünüz gibi şu anda Sinem Hanım hala çalışıyor ve bizimle birlikte yayında. Ve çok değerli iki bilim insanını ekrana davet etmek istiyorum. Biri Doktor Gülşah Merve Kılınç. Kendisi biyoinformatik ana bilim dalında Hacettepe Üniversitesi'nde çok değerli bir akademisyen, antik DNA üzerine çalışan bir genetik bilimci, muazzam bir projesi var. Birazdan bize anlatacak. Ve öbürü de Doktor Zeliha Saran, ama kendisini şu anda ekranda ben görmüyorum. Herhalde kamerasını açtığında aramıza katılacaktır diye düşünüyorum. Ha, şimdi açtı değerli hocam. Evet, Doktor Zeliha Soran Erdem. O da Abdullah Gül Üniversitesi Mühendislik Bilimlerinde, o da organik televizyon ekranı, LED ekranı üzerine çalışmalar yapan bir başka bilim insanı. Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum değerli hanımefendiler. Öncelikle şimdiden Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlamış olalım. Bugün Cuma ve önümüzdeki hafta Cumhuriyet Bayramı'nı idrak edeceğiz, 101. yılı. Ve ben Sinem Hanım'la başlamak istiyorum. Nedir bu Bilim Kadınları Projesi ve bu çok değerli iki bilim kadını kimdir? Projeleri nedir?
Merhabalar herkese. Sizinle bu yayında olmak çok keyifli. Bu kadar önemli bir günü beraber kutlayabiliyor olmak. Bilim kadınları için bizim 22 yıldır sürdürdüğümüz Türkiye'nin en uzun soluklu toplumsal fayda projelerinden bir tanesi. Arkasında yatan çok önemli bir gerçek var. Bilimde kadınların cam tavanlarla karşılaşıyor olmaları. Çünkü maalesef dünyada bilimde kadın temsiliyet oranı %33. Ülkemizde %46 ve hala gidecek çok yolumuz var. Baktığınızda biz diyoruz ki dünyanın bilime, bilimin de kadınlara ihtiyacı var. Çünkü kadınların zekasından, problem çözme yeteneklerinden bilimi mahrum etmek aslında bizim dünyadaki sorunlarımızın çözümünü ertelemek anlamına geliyor. Bizim de en büyük amacımız aslında bilimde kadınları daha görünür hale getirmek. Kariyerinin başındaki genç bilim kadınlarının projelerini hem maddi hem manevi olarak destekleyerek onlara can suyu olmak ve önümüzdeki nesillere çok özgün rol modeller yaratmak istiyoruz. Bilimde öyle bir yerde ki aslında bu cinsiyet ayrımı, Nobel Bilim Ödülü alanların sadece %5'i kadın ve gönül hedefimiz Türkiye'den Nobel Bilim Ödülü alan bir kadın çıkarabilmek.
Her sene de programın üzerine koya koya ilerliyoruz. Geçen sene Cumhuriyet'in 100. yılında Toplum Gönüllüleri Vakfı ile bir işbirliği yaptık ve bugüne kadar desteklediğimiz 124 bilim kadınımızı gençlere mentörlük vermek üzerine bir eşleşmeye götürdük. Bu sene de Young Guru Akademi ile beraber Doğu Anadolu bölgesinde ortaokul öğrencilerini bilimle buluşturuyoruz. Neden diye soracak olursanız, çünkü bugüne kadar verdiğimiz 124 ödülden hiçbiri Doğu Anadolu bölgesine gitmedi. O bölgeyi özel olarak desteklemeyi çok önemsiyoruz.
Harika bir şey bu. Bunca yıldır devam ediyor olması da çok önemli. Maddi manevi kadın bilim insanlarımızı desteklemeniz de çok değerli. Ben de bir kadın yayıncı olarak her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Gülşah Hocam, biyoinformatik alanında siz çalışıyorsunuz ve antik DNA üzerine çalışıyorsunuz. Bir anlatın bize, ne yapıyorsunuz yani siz? Böyle laboratuvarlarda bizim DNA'mızı mı inceliyorsunuz? Antik DNA nedir? Çalışmalarınız nedir? Türkiye'nin en değerli üniversitelerinden birinde, Hacettepe Üniversitesi'nde çok önemli bir bilimin ana bilim dalındasınız. Bize anlatır mısınız lütfen?
Çok teşekkürler Özlem Hanım. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum hem bu yayın için hem de Sinem Hanım'a ve L'Oreal'e böyle bir fırsat sağladıkları için aslında. Ben antik DNA üzerine çalışıyorum. Antik DNA canlı olmayan biyolojik materyallerden, yani binlerce yıl önce ölmüş, binlerce yıl önce yaşamış insanların kemiklerinden, dişlerinden, saçlarından elde ettiğimiz DNA örnekleri. Müze örneklerinden gelebiliyor ya da sedimentlerden bile elde edilebiliyor. Hatta koprolit denilen böyle katılaşmış dışkılardan bile elde edilebiliyor. 2022 yılında da aslında Nobel'e konu olan bir alan antik DNA araştırmaları. Geçmişimize ışık tutuyor. Hem evrimsel tarihimizi anlamamıza, insanın hikayesini ortaya çıkarmamıza hem de bugün gördüğümüz bütün bu genetik çeşitliliği, hastalıkları anlamamıza olanak sağlıyor. Biz de bu materyallerden, tarih öncesi materyallerden laboratuvarda DNA elde ediyoruz. Elde ettiğimiz DNA'nın dizilerini üretiyoruz. Yine dizileme teknolojileri var çeşitli. Bunlarla ürettikten sonra o DNA dizilerinin çeşitli matematiksel popülasyon genetiği analizlerini yaparak hastalıkları anlamaya çalışıyoruz. Yine bu L'Oreal destekli projede yapacağımız gibi mikroplara da dair, yani binlerce yıl önceki insanların mesela buradaki projede ağızlarında yer alan, yaşamış mikroplara dair de onların DNA'larını da üretebiliyoruz.
Muazzam bir proje.
DNA.
Buradan mesela nereye varılabilir? Dünyada bu Nobel'e aday olmuş bir proje anladığım kadarıyla. Nasıl bir ekiple çalışıyorsunuz? İmkanlarınız nedir Hacettepe Üniversitesi'nde? Nasıl desteklere ihtiyacınız var?
Dünyada gerçekten çok rekabet olan ve iyi bir alan. Dediğiniz gibi Nobel almış bir alan aslında. Bizim de üniversitemizde antropoloji bölümünde hem bir iskelet laboratuvarımız var. İskelet biyolojisi laboratuvarı. Profesör Doktor Yılmaz Selim Erdal Hoca'nın kürasyonunu yaptığı ve kurmuş olduğu. Orada binlerce iskelet var ve bir de çok ileri teknoloji kurulmuş bir antik DNA laboratuvarı var. Bu laboratuvarda da DNA'yı biz elde edebiliyoruz bu kemiklerden. Tabii ki daha fazla imkanlar, proje destekleri daha çok arttırılabilir. Çünkü kısıtlı bütçelerle çok büyük işler yapmaya çalışıyoruz. Devlet destekleri var, kamu desteği, yani özel kuruluşların çok fazla desteği yok. Bizim ülkemizde çok yaygın değil bu. Öğrencilerimiz için, çünkü iyi bu işler hep genç öğrencilerin emekleriyle, laboratuvardaki sonsuz çabalarıyla ortaya çıkan işler oluyor. Onları desteklemek için daha fazla burs kaynaklarına ihtiyaç var. Yine bu genç öğrenciler üniversiteyi bitiriyorlar ve tamamen sigortasız bir şekilde büyük bir gönüllülükle, adanmışlıkla bir öğrenci olarak bu laboratuvarlarda çalışıyorlar. Mesela onların bütün bu iş koşullarının iyileştirilmesi tabii ki muhteşem katkılar olur diye düşünüyorum ülkemiz için de.
Siz de pırıl pırıl bir genç bilim kadınısınız. Nasıl bir aileden geldiniz siz? Yani niye böyle bir idealist alanı ve bilimi seçtiniz acaba? Herkes emlakçı olup para kazanıyor komisyonla. Siz de ne bileyim böyle hani bambaşka yollar seçebilecekken gitmişsiniz Hacettepe'de bir laboratuvarda bilim yapıyorsunuz şu anda.
Evet, yani okumayı çok seviyorum, merak ediyorum, öğrenmeyi çok seviyorum. Hep çok ilgiliydim. Biyolojiye de çok ilgiliydim. Üniversitede ilk tercihimdi. Yine Hacettepe Üniversitesi'nin biyoloji bölümünü çok isteyerek ve severek seçmiştim. Genetik alanında uzmanlaşmaya da sonradan karar verdim. Tamamen bir merak, hep öğrenme isteği, okumayı sevmek, bütün bunların etkisiyle böyle bir yola başlamış oldum. Tabii ki içinde bulunduğum koşullar, karşılaştığım hocalar, profesörler, herkes de çok yönlendirici ve destekleyiciydi. O yüzden güzel bir yolda ilerleyebildim diye düşünüyorum.
Tebrik ediyorum sizi Gülşah Hocam. Dönelim Zeliha Hocam'a. O da organik LED ekran. Nasıl ya? Yani LED ekran dediğimiz bu da LED ekran aslında değil mi? Yani hani
Aynen öyle. Evet.
yani şu kullandığımız bilgisayarlarda, iPad'lerde, işte bilgisayarlarda ve televizyonda organik dediğiniz, ben malzemeleri okudum. Neden yapıyorsunuz bu ekranı hocam? Hangi malzemeden?
Yani şey olarak aslında ekran arka aydınlatması olarak yapıyoruz. Ekranın kendisi değil de bu LCD ekran dediklerimizin hepsinde beyaz ışık aslında üretiliyor arka tarafta, ekranın arka tarafında. Ve bu mavi bir LED çipi üzerine yerleştirilen bir malzemeden kaynaklanıyor. Biz aslında o LED çipi üzerine konulan malzemeyi daha organik hale getirerek bitkilerden elde ediyoruz. Ve bitki...
Bitkilerden mi? Bitkilerden.
Evet.
Bitkilerden ışık mı elde ediyorsunuz?
Evet. <chuckles> Ve çok tanıdığınız bitkiler aslında.
Mesela?
Çünkü yeşil rengini üzerlik dediğimiz aslında doğuda, güneydoğuda, evlerde aslında nazardan korunmak için ya da kötü havayı evden uzaklaştırmak için kullanılan üzerlik bitkisi. Kırmızı rengimizi de aslında her tarafımıza sürdüğümüz, derimize sürdüğümüz sarı kantarondan elde ediyoruz. Ve bunları aslında malzeme temel bilgimizde bir katı yüzey haline getirip daha sonra da beyaz ışık elde etmeyi hedefliyoruz.
İnanılmaz bir şey ya. Bayağı böyle şeyden, üzerlikten beyaz ışık, sarı ışık elde ediyorsunuz yani.
Evet.
Klorofilden mi diye soruyor Mac Tiger.
Klorofil de kırmızı renkte ışıyor aslında. Ama bizim kullandıklarımızda klorofilden gelmiyor ışın. Ama biliyorlar, güzel.
Evet, soruyorlar şu anda.
<chuckles>
Fikret diyor ki, Fikret diye bir arkadaşım, yiyebiliyor muyuz biz bunu diyor. Kemal de demiş ki sen yiyebilirsin. Yeniyor mu yani organik diye öyle bir şey yok herhalde değil mi?
Yani şu anda yenilmiyor ama tabii o noktaya da gelebiliriz bence. Çünkü
Nasıl ya? LED ekran mı yiyeceğiz? Yok, onun ışığını yiyeceğiz.
<chuckles> Onun ışığını yiyeceğiz aynen. <chuckles>
Ya Zeli Hocam, olay Star Wars'a doğru gidiyor yani benim anladığım kadarıyla. Ya aslında bilim hiç sıkıcı bir şey değil. Çok eğlenceli bir şey bence. Oktar demiş ki biyoinformatik disiplininden sonra mı genetik bilimine geçmiş acaba diye soruyor size. Demek ki bu arkadaşlarımız da aslında benzer şeyler okuyorlar.
Ben aslında moleküler, bana sormuş galiba, değil mi?
Evet, size sormuş Gülşah.
Evet, sormuş.
Evet, moleküler biyoloji ve genetik doktorası yaparken aslında DNA verisiyle tanışıp o büyük veriyi incelemek için biyoinformatikle tanışmış oldum. Daha çok genetik veriyle uğraşırken biyoinformatiğe geçiş yaptım gibi diyebiliriz.
<chuckles> Derya diyor ki içim neşe doldu ya Özlem Hanım diyor.
Özlem Hanım burada
Neşe dolacak tabii ya. Bu kadınlar burada işte görüyorsunuz yani üniversitede çalışıyorlar. Benim için bakın hepsi iş yerlerinde kaldılar bu yayını yapabilmek için. Böyle insanlar dolu dolu. L'Oreal bunları buldu. Bilim Kadınları programını inşa etti. Şimdi Güneydoğu'daki gençlere götürüyor bu işi. Kurumlar çalışıyorlar, insanlar çalışıyorlar ve kadınlar birbirini kurdu falan diye. Bakın ne tatlı dörtlü ekranda hep beraber birbirimizi destekliyoruz. Buyurun Sinem Hanım, bir şey söyleyecektiniz.
Evet, bugün 2 tane bursiyerimiz bizimle ama bu senenin aslında 4 tane bursiyeri var. Diğer iki projede birbirinden ilginç. Ben onları da izninizle bahsetmek isterim. Bir tanesi Doktor Ece Öztürk, Koç Üniversitesi'nden kendisi.
Tabii, buyurun.
Doku mühendisliği üzerine çalışıyor ve de meme kanserlerinin uzak bölge metastazlarını modelleyerek aslında bambaşka bir tedavi üzerine çalışıyor.
Diğeri de Profesör Doktor Esra Bilgin Şimşek, o da Gebze Teknik Üniversitesi'nden. O da doğayla doğayı temizliyor aslında. Güneş ışınlarını kullanarak atık suları temizliyor ve böylece sürdürülebilirlikle ilgili çok önemli projelere imza atıyor. Şimdiye kadar da bizim şöyle bir gururumuz var. Globalde 26 tane kadın Nobel Bilim Ödülü kazanmış durumda ve bunların 7 tanesi eski L'Oreal bursiyeri global programdan. O yüzden de Türkiye'den Nobel Bilim Ödülü alan kadın çıkacağına dair olan inancımız sonsuz. Diğer taraftan da bu kadınlarımızın çözdüğü problemler dünyanın çok büyük problemleri. Örnek verecek olursam şimdiye kadar 70 yıldır çözülememiş bir matematik programını çözmek, romatoid artrit gibi bir çözümü bulunamamış hastalığa tedavi bulmak, kandan kanser teşhis etmek gibi inanılmaz çığır açan projeler getiriyorlar. O yüzden çok gururluyuz.
Gerçekten emeklerinize sağlık. Harika şeyler anlatıyorsunuz. İçimiz umutla ve mutlulukla doldu. Cüneyt diyor ki Amerika kapacak bu kadınlarımızı da. Silikon Vadisi'nde çalışıyor Cüneyt. Amerika'da yaşıyor. İyi bir, sadık bir takipçimiz, izleyicimiz. Çıkartıyorsunuz bunları YouTube'a, hepsini toplayacak bu cevherlerin diyor. Valla onlar pek kolay kolay gitmez ama ben yine de sorayım ve bu vesileyle önümüzdeki salı Cumhuriyetimizin 101. yılı Zeliha Hocam, Gülşah Hocam ne söylemek istersiniz?
Kim başlasın? Yani Özlem Hanım, biz çok heyecanlıyız gerçekten. 100. yılı geçtik ve gurur duyuyoruz aslında bu ülkede bulunmaktan. Biz yurt dışında da bulunduk ama ülkemize hizmet etmek için geri döndük. Bu açıdan hani şey deniliyor ya, işte gidecekler, şey yapacaklar. Çünkü şu an var olan çok umutsuz bir ortam var ama baktığımız zaman hala umut da var. Biz aslında Gülşah Hocam söyledi ama ben de teşekkürlerimi iletiyorum. L'Oreal aracılığıyla, UNESCO Milli Komisyonu aracılığıyla aslında biz daha görünür oluyoruz ama bizim gibi çalışan, bu ülkeye hizmet etmek isteyen ve bundan gurur duyan bir sürü hocalarımız da var. İşte başka özel şirketlerde çalışan kişiler de var. Dolayısıyla ben sadece umudumuzu kaybetmeyelim. Güzel günler için hepimiz hep birlikte çabalayalım istiyorum.
Gülşah Hocam?
Ben de Zeliha Hocama çok katılıyorum. Çok heyecanlı ve gururluyuz yine Cumhuriyetimizi kutlayacağımız için. Umudumuzu hiç kaybetmememiz gerektiğini ben de düşünüyorum. Dediği gibi çok fazla genç kadın bilim insanı var. Ülkemizde de bir şeyler yapabilmek için çabalayan ve en değerlisi burada kalmamız, buradaki genç öğrencileri, yeni nesilleri yetiştirebilmek, onlara ilham olabilmek, birlikte başarabileceğimizi gösterebilmek çok kıymetli. Bir de gittiğimizde çok daha fazla imkanlarla ve çok daha efektif bir şekilde çalışabiliyoruz gerçekten. Ama burada yaptığımız işte ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Az önce bahsettiğim gibi bütçelerimiz de kısıtlı olsa ve böyle umutsuz ortamlarda da olsak Bir şey için çaba harcamak, ona emek vermek ve birlikte üretebilmek bütün arkadaşlarımızla birlikte çok kıymetli. O yüzden burada kalmaya devam edeceğiz diyorum.
Profesör Doktor Bahar Uslu, o da kök hücre ve mikrobiyoloji üzerinde çok değerli bir akademisyenimiz. Amerika'da yaşıyor. Cüneyt'cim diye yazıyor. Cüneyt'e gidenlerin kalpleri de ülkelerinde. Çünkü o orada ama kalbi burada. Kapatmadan önce, yani sizi göndermeden Ceyhan'ın sorusu var. Yapılan bu organik ışık mavi ışığın zararını azaltıyor mu? Önemli bir soru. Zeliha Hocam.
Aslında şöyle azaltıyor. Bizim kullandığımız malzemeler o ultraviyole ışığı emerek farklı renklerde ışıma yapıyorlar. Dolayısıyla direkt UV ışığına maruz kalmıyorsunuz. Ama standart yöntemlerde de zaten bu şekilde. O yüzden hani ciddi bir aslında LCD'lerde zarar görmüyoruz. UV temelli bir zararımız olmuyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hem L'Oreal'e, Sinem Sandıkçı Gökçen'e, Ülke Genel Müdürü'ne, hem Doktor Zeliha Soran Erdem, kendisi mühendislik bilimlerinde Abdullah Gül Üniversitesi'nde ve Doktor Gülşah Merve Kılınç Hacettepe Üniversitesi Biyoinformatik Antik DNA çalışmasıyla bu program tarafından desteklenen iki bilim kadınımızdı. Ne kadar mutlu olduk. Hepimize umut verdiler. Sinem Sandıkçı Gökçen'e de çok teşekkür ediyorum. Bayramımızı kutluyorum şimdiden. İyi ki varsınız diyorum. Ve katkılarınız için bu ülkeye, bu cumhuriyete bir kez daha çok teşekkür ediyorum hepinize.
Çok teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça
Hoşça kalın.